BİM 07 Mart 2025 kataloğu çıktı. Hadi zaman kaybetmeden sizin için bu kampanyadaki aktüel ürünlerden araştırıp seçtiğimiz en çok tercih edilen ve beğenilen 10 teknoloji, elektronik, bakım ve mutfak ürününü tek tek inceleyelim. Kumtel Beyaz Turbo Cam Ankastre Set, düğmeden mekanik kontrol, 60 cm çift camlı davlumbaz, 3 kademeli güç ayarı, LED aydınlatma, 4 gözü doğalgaz ayarlı, gaz emniyet sistemi, zil uyarılı zaman ayarı, yıkanabilir alüminyum filtre, 4 pişirme fonksiyonu, kolay temizlenebilir cam panel 9250 lira. Heyfer el mikseri, 5 kademeli sürekli ayarlanabilir hız kontrolü, paslanmaz çelik çırpıcı ve yoğurucu uç, 799 lira. Heyfer çubuk blender, 1200 santim kablo, 4 kanatlı ısıya dayanıklı paslanmaz çelik ayak, 2 kademe hız, normal ve turbo hız seviyesi, 749 lira 50 kuruş. Range Fakir çay makinesi, otomatik kapanma, sıcak tutma, 1-700 ml kapasiteli su ısıtıcı bölümü, susuz çalışmayı önleyen termostat sistemi, 999 lira. Kumtel Air Fryer cam yağ spreyi, 200 ml, 2 yıl garantili, 99 lira. Rekase katlanabilir elektrikli bisiklet, 250 Watt, maksimum hız 25 km, mesafe 35-45 km arası, 20.950 lira. Kumtel mini fırın, zil uyarılı zaman ayarı, ayarlanabilir termostat, 1 adet emaye pişirme tepsisi, 2 yıl garantili, 1690 lira. LG 55 inç Ultra HD NanoCell TV, 130 cm, Türkçe yapay zeka destekli, 2 yıl garantili, 28.990 lira. House Pratik Solar şarjlı el feneri, 3 saate varan kullanım, 6 farklı ışık modu, 1200 mAh batarya, 650 lümen ışık şiddeti, 2 yıl garantili, 299 lira. House Pratik elektronik su pompası, pratik kullanım, kokusuz, 2 yıl garantili, 175 lira. Natural Av tırnak bakım seti, 6 farklı başlık, elmas törpü, parlatma başlığı, şekillendirici disk başlığı, zımpara törpü başlığı, silindir törpü başlığı, parlatma başlığı, elektrodinamik tip, 2 adet pil ile çalışma, LED ışık ile aydınlatma, 229 lira. Natural Av kırışıklık giderici, kırmızı ve yeşil ışık seçeneği, temizleme ve dışa aktarma modu, elektrikli uyarım modu, ısı modu, 499 lira. Natural Av kaş düzeltici, şarj edilebilir pil ile çalışma, USB kablosu ile şarj edilme, kaşların şeklini korur ve temizler, ışığın içindeki yer en ince tüyleri bile görmenizi sağlar, maksimum kontrol ile daha iyi tutuş, karma ve hassas ciltler için uygun, 129 lira.
Natura Love tırnak bakım seti, bu set evde veya seyahat ederken tek başınıza, kusursuz bir el ve ayak bakımı yapmanızı sağlar, kullanımı ve temizliği kolay, içerisindeki aksesuarlar ile hem ayak hem de el tırnakları için bakım, ayak nasırı giderici ayak bileklerinizi temizlemek için kullanılabilir, saten kıl fırça, lüks parlatma başlığı, üstün zımpara başlığı. Dönen zımpara törpü, tırnak parlatıcısı, tırnak makası, manikür çubuğu, 229 lira. Nordica diş fırçası, zamanlayıcılı, 3300 kat yüksek frekanslı titreşim, su geçirmez, akıllı hafıza, 5 farklı mod, zamanlayıcı 2 dakika, 3 adet yedek başlık, 279 lira. Nordica epilasyon aleti, çıkarılabilir ve yıkanabilir epilatör başlığı, 50 dakika kablosuz kullanım imkanı, 2 kademeli hız ayarı, kompakt ve şık tasarım, 18 çift cımbızlı sistemi, 349 lira. Natura Love siyah nokta temizleyici, 3 farklı başlık, küçük dairesel başlık, bütün dairesel başlık, mikrokristal başlık, 249 lira. Natura Love oje kurutucu, içerisinde bulunan fanı sayesinde ovenizi hızlıca kurutur, 129 lira. Natura Love yüz temizleme fırçası, yumuşak ön fırça, arka kısımda silikon yüz masaj ve temizleme fırçası, 69 lira. Natura Love 4Ü bir arada kadın tıraş makinesi, 4 farklı başlık, burun, yüz ve vücut tıraş ve kaş düzeltme başlıkları, 329 lira. Renkli porselen sufle kasesi, fırın kullanımına uygun, 19 lira 50 kuruş. Natura Love nakış detaylı bambu kesme sunum tahtası, 229 lira. Rakle üçlü desenli gravürlü meşrubat bardağı, 159 lira. Chef's karnıyarık tenceresi, 399 lira. Glass in Love altılı cam elma şekilli kupa, 119 lira. Oley dörtlü bıçak seti, 199 lira. Süt mama kabı, 42 lira 50 kuruş. Kapaklı saklama kabı, 129 lira. Katlanır çamaşır sepeti, 25 litre, 219 lira. Desenli mutfak bezi, 59 lira 50 kuruş.